Turan taktiğini KPSS'de denemenin yollarını arayan sevgili arkadaşlarım. Tarih dersine çok çalışıyorum ama olmuyor. Ya hata yapıyorum ya da unutuyorum diye yakındığınızı duyar gibiyim. Tarih dersine etkili ve verimli nasıl çalışılır bize de anlatır mısınız diye çok soru soruyorsunuz. Elbette anlatırım. Ama önce şöyle bir geriye yaslan, söylediklerimi dikkatle dinleyin. Belki de söylediklerimden sonra YouTube'da harcayacağınız ekstra 50 saatten kurtulacaksınız. Veya masraflarınız yarı yarıya düşecek. Ve en önemlisi de tarih dersini anlayıp amacınıza ulaşacaksınız. Ama önce tarih dersinin önemini bir kez daha hatırlayalım. AYT sözelden sınava girecek öğrenci arkadaşlarım, TYT ve AYT toplamında 26 tane tarih sorusuyla muhatap olacaksınız. KPSS'ye girecek arkadaşlar ise 27 tane tarih bölümünde, 3 tane de genel kültür güncel kısmında olmak üzere toplamda 30 tane soruyla muhatap olacaklar. Bütün bunlar göz önünde bulundurulduğunda tarih dersini öğrenmemiz gerektiği kanaatini hep birlikte taşıyoruz. Şimdi arkadaşlar, tarih dersini öğrenmek demişken müsaadenizle birkaç kelime de bu konuda konuşmak istiyorum arkadaşlar. Tarih sadece sınavdan ibaret değildir. Tarih ahde vefadır. Düne takılıp kalmak da değildir. İstikbaldir. Tarih birikimdir. İnsanlığın bin yılda edindiği bilgi ve tecrübeleri özümsemektir. Bizi biz yapan dinamikleri anlamaktır. Mesela Çanakkale ruhunu okursak birlikte olduğumuzda başaramayacağımız hiçbir şey olmadığını fark ederiz. Kurtuluş Savaşı'nı okursak imkansızın içinde de imkan olduğunu fark ederiz. Zor zamanlarda gelen güçlü hükümdarları okursak satrançta şahmat hamlesine bile direnilebileceğini anlarız. Kürşat İsyanı'nı okursak bağımsızlığın nedenli önemli olduğunu fark ederiz. Nene Hatun'u okursak mücadelenin cinsiyet değil şahsiyet meselesi olduğunu fark ederiz. Kısaca Mustafa Kemal Atatürk'ün deyimiyle Türk ecdadı atasını tanıdıkça kendisinde büyük işler yapmak için kuvvet bulacaktır. Ya ben bu sınavı kazanırım ya da bu sınav beni kaybeder kararlılığıyla ders çalışan sevgili arkadaşlarım. Öğrenciler ikiye ayrılır. Tarihten korkanlar, matematikten korkanlar. Eğer ikisinden korkuyorsanız işiniz biraz zor ama imkansız değil. Eğer hiçbirinden korkmuyorsanız başarı uzak değil. Ama kabul etmemiz gereken bir gerçek var. Mutlaka birinden başarılı olmamız gerçeğidir. Peki tarihten başarılı olmak için ne yapmalıyız? Dilerseniz neler yapmamız gerekiyor ya da yapmamamız gerekiyor, bunları maddeler halinde sıralayalım. Madde 1. Stratejik yaklaş ve ne istediğini bil.
Birçoğumuz arkadaşlar sınavdan sonra İlber Ortaylı'yla tarih tartışacağını düşünüyor. Bu fikrin biraz ütopik olduğunu kabul edelim. Yani detaylara inmeyelim. Tarih profesörü olmayacağız arkadaşlar. Yapmamız gereken şey ÖSYM tarafından maruz kalacağımız sorulara doğru cevap vermek. Gelin ÖSYM'yi biraz daha yakından tanıyalım. ÖSYM genellikle öğretim yöntemlerinden kolaydan zora ilkesini benimsemekte. Yani ilk konulardan kolay sorular sormakta. Bu yüzden detaylı çalışacaksan Osmanlı kültür medeniyetine veya inkılap tarihine detaylı çalışabilirsin. Yine ÖSYM genellikle soruların %90'ını kolay ve orta ölçekli sormakta. Yani hakkıyla anlayarak çalışan herkesin çözebileceği sorulardan sormakta. Kalan %10'luk dilim ise, yani KPSS için 2-3 soru ise arkadaşlar zor gelmekte. Bu yüzden bu istatistikten hareketle tarafını seç. Ya %90'ına odaklanırsın ya da %10'una odaklanır. Pirince giderken evdeki bulgurdan olursun. Yani arkadaşım %90'ına önem vermek zorundasın. Önce konuyu yalın şekilde öğreneceksin. Peki bunun için ne yapacaksın? Bak kardeşim, 1. YouTube'da video izleyeceksen en basit, en yalın anlatan hocayı tercih edeceksin. 2. Eğer kitaptan çalışıyorsan konuyu en basit şekilde anlatan kitabı tercih edeceksin ve sonra ihtiyaç duyarsan vites yükseltip ilerleyebilirsin. Ama kesinlikle detaylarda boğulmayacaksın, %10'a takılıp kalmayacaksın. Peki kural 2. Arkadaşım zamanın varsa yazarak çalış. Klasik bir tabirle söz uçar, yazı kalır. Kalan senin emeğin ise çok şey ifade eder. Yazarken renkli kalem kullanırsan, tablo, grafik çizersen, görsel, uzamsal zekanı da işin içine dahil edip kalıcı öğrenmeyi sağlayabilirsin ve yazma sana tekrar imkanı da sunar arkadaşım. Peki kural 3. Söyleyerek çalış. Yapılan bir araştırmada zaman faktörü sabit tutulduğunda insanlar okuduklarının %10'unu, dinlediklerinin %20'sine, söylediklerinin ise %50'sini hatırlıyorlar. Bu araştırmadan hareketle söyleyerek çalışmanın önemini fark edebiliriz. Söyleyerek çalış. Arkadaşım <clears throat> mutlaka ders çalıştıktan sonra hatırlatıcı ipuçları yaz ve onu tekrar et. Kime mi tekrar edeceksin? İnan bu hiç fark etmez. Ailenden biri olabilir, saksıdaki çiçeğin olabilir, odadaki ayıcığın olabilir, telefonundaki Tom olabilir, iPhone'undaki Siri olabilir, aynadaki sen olabilirsin. Kim olursa olsun İnanın bunun hiçbir önemi yok. Mutlaka dilin dönsün. Dilin dönsün ki aklın kazısın ve sınavda takır takır çözesin. Bir de arkadaşım hikayeleştirerek çalış. Mesela eve gittiğinde aile fertlerinden birini yakalayıp sana ilginç bir şey söyleyeyim mi diye sorup beklentiyi yükseltip sonra ona dönerek Osmanlı Devleti en geniş sınırlarına duraklama döneminde ulaşmıştır dedikten sonra olay yerini terk edebilirsin. Muhtemelen güzel bir tepkiyle karşılaşmayacaksın. Peki başka nasıl hikayeleştirebilirsin? Mesela uydurma ya da <clears throat> hikayeleştirme yeteneğini kullanabilirsin. Örneğin mesela ben bir hikayeleştirme yapayım. Hazarlarla ilgili Hazarların Yahudilik dinine inandığını biliyoruz. O ülkede Hristiyanların ve Müslümanların olduğunu da biliyoruz. Yahudilik, Hristiyanlık, Müslümanlık varsa bu dinlere inanan yaşlı, aksakallı ihtiyarlar da var. Doğru mu? O zaman haydi gelelim hikayeleştirelim. Bunlarda, Hazarlarda ihtiyarlar meclisi var. Bu bir. Peki bu adamlar yaşlı ve ihtiyarsa o yaştan sonra kavga edecek de değiller, değil mi? O zaman Hazarların yaşadığı çağa Hazar Barış Çağı, Pax Hazaria denir. Şu iki. Peki bütün dinler bir aradaysa biz burada dini hoşgörüye sahip bir ülkedir yorumu yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz. Bu üç. Peki bu yaşlı başlı insanları o yaştan sonra savaşa mı göndereceğiz? Tabii ki hayır. O zaman Hazarlarda ücretli askerlik sistemi vardır. Bak bu dört. Peki başka? O yaşlı insanlar arkadaşlar bir sürü miras bırakmışlardır değil mi kendisinden sonraki? Peki bu parayı Bitcoin'den mi vurdular? Yok kardeşim, Türk ticaret yolunu kullandılar da öyle miras bırakacaklar. Bu da 4 mü oldu 5 mi oldu hatırlamıyorum ama bak gördün mü? Bir ihtiyardan neler çıkardık Hazarlarla ilgili. Böyle yeteneklerin varsa kullan, yoksa da takipte kal. Yapacak bir şey yok arkadaşım. Hepiniz duymuşsunuzdur. Tarih tekerrürden ibarettir sözünü. Ben de bu söze karşı tarih değil ÖSYM tekerrürden ibarettir tezimi ortaya koyuyorum. Arkadaşlar geçmiş yıllarda çıkmış soruları incelediğimizde ÖSYM'nin aynı soruları tekrar tekrar sorduğunu fark ettik. KPSS'de sorduğunu AYT'de, AYT'de sorduğunu adli hakimlikte, orada sorduğunu icra müdürlüğü sınavında sorabilmektedir. Bu yüzden kurum fark etmeksizin ya da sınav fark etmeksizin tarihle ilgili bütün çıkmış soruları incelemeliyiz arkadaşlar.
Ben de bu hareketle, bu bilgiden hareketle sizlere şunu söylüyorum. Çıkmış soru çıkma ihtimali olan sorudur arkadaşlar. Bu tezimi ispatlayacak delilleri Paradigma Tarih sayfasında, Instagram sayfasında paylaştım. Dilerseniz inceleyebilirsiniz. Tekrar mevzusuyla ilgili eklemek istediğim bir husus var. O da insan zihninin tekrara ihtiyacı olduğu hususudur. Arkadaşım, günlük tekrarlar, haftalık tekrarlar, aylık tekrarlar yapmak zorundasın. Belki de her ayın 15'inde maaş almanın yolu her ayın 15'inde tarihi tekrar etmekten geçmektedir. Sizin yaptığınız bir hatayı daha söyleyeyim mi? Arkadaşlar, uyumadan önce yaptığımız son şeyi söylüyorum. Mobil veriyi kapatmak. Uyandığımızda yaptığımız ilk şeyi söylüyorum. Mobil veriyi açmak. Bunun yerine son 15 dakika ve ilk 15 dakikayı tarih tekrarına ayırdığımızı düşünsenize. Neyse, bence fazla düşünmeye ne hacet. Hemen harekete geçme zamanı. Unutma, hayallerini gerçekleştirmenin ilk adımı uyanmaktır arkadaşlar. Evet, sonraki kuralı söylüyorum. Mutlaka ama mutlaka soru çöz. Soru çözmek teorikte edindiğim bilgileri pratiğe dökme imkanı sağlar. Ama soru çözerken mutlaka çıkmış sorularla başla. Çıkmış sorularla başla ki yayın evlerinin işi ne kadar yokuşa sürdüğünü gözlerinle gör. Başla ki ÖSYM'nin hiçbir zaman Atatürk'ün köpeğinin adını, ayakkabı numarasını, Yavuz'un Mısır seferine çıktığı atının rengini ya da Rus Çarı Petro'nun hangi ayağından sakatlandığını sormadığını öğren. Arkadaşım, daha sonra kaynakları çözmeye başla. Çözerken de mutlaka yanlarına hatırlatıcı notlar, ipuçları belirle, yaz ve soru çözerken bile yaptığın yanlışları tekrar et arkadaşım. Soru çözerken yaptığın yanlışlarla ilgili bir şey daha eklemek istiyorum. Ama bu defa senin yaptığın yanlışı söylemek istiyorum. Doğru soruya tik atıp geçiyorsun ve soru çözdükten sonra sadece doğruları sayıyorsun. Arkadaşım, sen zaten o soruyu biliyorsun. O yüzden sana Ramiz dayı edasıyla mesele yanlışlarda yeğen demek istiyorum. O yüzden yanlışlarını tekrar yaz. Sil, tekrar çöz. Üzerine not al. Olmadı yanlış çözdüğün sorular için bir defterin olsun ve yanlış yaptığın için yazarak kendini cezalandır ki ileride kendini ödüllendirdiğini fark et arkadaşım. Yine <clears throat> başka bir kural da arkadaşım, hiç uzatmayalım. Hemen bitirelim.
Sonuna kadar mücadele et. Avrupa'da bir deyim var. Türk gibi başlamak. Arkadaşlar, Türk gibi başlamak kulağa hoş geliyor ama bence Türk gibi bitirmek deyimi olsaydı daha iyi olurdu. Niye biliyor musun? Biz sadece başlamayı iyi yapıyoruz. Aşkla veya gazla başlıyoruz. Belli bir süre sonra sonunu getiremiyoruz. Bakın ne demek istediğimi sana bir örnekle açıklayayım. Aç YouTube'da herhangi bir hocanın ilk videosuyla son videosu arasındaki izlenme sayılarını çıkar. Geriye yolda dökülenler karşına çıkar. Bu yüzden arkadaşım, mesele sonuna kadar götürmekte. Mesele sonuna kadar mücadele etmekte. Hemen bitiriyorum. Son bir şey daha bahsedeyim. Arkadaşım, kendini başkasıyla kıyaslama. Biz kıyaslanan bir toplumda dünyaya geldik. Ve küçük yaştan beri kardeşimizle, komşumuzla, kuzenimizle kıyaslaya kıyaslaya büyüdük. Büyüdükten sonra da sınava hazırlanırken de falanca konuyu bitirmiş, falanca şuraya varmış, falanca ilk senesinde atanmış. Boş ver onu kardeşim. Sen kendine bak. Sen kendinden sorumlusun. Herkes biriciktir. Herkes özdür. Herkesin yetenekleri farklıdır. Tarih de böyledir kardeşim. Bak Osmanlı Devleti'ne, İstanbul'u birkaç defa kuşattı. En son Fatih döneminde aldı. Birkaç defa kuşatma sonunda aldı. Ya da Kanuni Sultan Süleyman Mohaç Savaşı'nı 2 saatte kazandı. Doğru mu? Yani 2 saatte, günde 2 saat çalışarak da bu iş olabilir. Ya da birkaç defa deneyerek de olabilir arkadaşım. Tabi Osmanlı Devleti'nin Girit kuşatması çeyrek asır sürmüştür ama bu bize olumsuz örnek teşkil ediyor. Ama umarım bu duruma gelmeyiz arkadaşlar. Biz ne yapalım? Kendi yeteneğimizin farkına varalım ve kendi hızımızda ilerleyelim. Kıyaslamadan, kendi hızımızda mücadele ederek, sonuna kadar giderek ne yapacağız? Mücadelemizi vereceğiz ve başarılı olacağız arkadaşlar. Özetle, çaresizseniz çaresizsiniz. Bilgi 5 harflidir, 4'ü ilgidir. Arkadaşım, mücadeleyle kalın, esenlikle kalın, başarıyla kalın.